Allah'ımıza hamdolsun. Milletimiz var olsun.
Amin.
Gazabımız mübarek olsun arkadaşlar.
Amin reis.
Üçüncü yıldızı da kaybettik.
Şu Cyclops keşke Türk olsaydı. Gerçi Türk mü belli değil. Bakayım.
Hepsi ya. Türktür bu ya.
I am from Cavur.
Savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Gavur.
CC'nin başka orman niye almadı bu ya? Ben bununla oynamam ki şimdi.
Oyunun uzaması lazım. Bir vursun o.
Dakika bir gol. Sen niye adam mavisini alıyorsun? Ha, adam da orada.
Burada.
Beyler bayanlar hepiniz hoş geldiniz.
Evet.
Bafa geliyor.
Evet kanka çekeceğim mi?
Karışık bir takıma girin de ses açtık öyle. Takılıyoruz. Hadi bakalım.
Evet kanka çekeceğim mi? Allah'ım yarabbim ya.
Çekti adam işte.
Beni çekti oğlum.
Tamam. Önümde.
Kes gari onu. Kes gari onu CC.
Hadi hadi be.
CC kes gari. Devam et.
Adamın cana bak.
CC geri döndü.
Kötü oldu.
Allah belanı versin CC ya. Bıraktığı cana bak ya.
Kesiyor bir de gerizekalı.
Oyna gari CC ya. Kanka bir şeyler yap ya.
Da git.
Ben bastım sana. Abi çok kötü CC ya.
Canlar
Vallahi çok kötü CC ya. Geldim X keseriz.
Xborg'a gelme kanka.
Devam et devam et kanka gel.
Can yok can.
Tamam.
Gitme.
Ha kalkanı varmış. Tamam.
Hmm.
Franco sizin ormanı kesin.
hiç uğraşma ya.
Of. Sevmiyorum abi şu CC alanları ya.
Kanka güzel vuruyor da bunu kastırmamız lazım. Bak herif geldi.
Kanka o adam
Kaldı.
çalsın. Hadice oynayalım biz.
Ateşçi geldi.
Okey.
Oyna diyecektim.
Mana
Tamam. Al kanka can basam sana.
Ben de bildim değil mi?
Dörtte var olsam. Kaplumbağa var.
<laughs> Franco bana geliyor.
Bekle kanka şey sana can basayım diyeceğim de şey mavi var. Ha, mavi demişim kaplumbağa var.
dolduracağım.
Keşke bana gelseydiniz.
Kanka daha DJ lane'den geldik de hindi kaplumbağaya giriyorlar ya.
C
Sağlık olsun, yapacak bir şey yok.
Hı.
Abi CC çok mantıksız teyf atmış şu an. Bak yukarı gidiyor ya kaplumbağa varken.
Rotasyon atmayı bilmek.
Kaplumbağayı kanka alırız. Beklen. Beklen kaplumbağayı alırız.
Falan ultisi var. Devam ediyor.
Ya beni ultiledi.
Harikasın. Gir buraya.
Devam devam devam. Devam.
Şunun kalkanı boz.
Stunlayacağım onu. 4 saniyem var. 4 saniyem var. 4 saniyem var. Devam.
Kötü oldu ya.
Keskin. Keskin keskin. <laughs> Allah'ım gitti gene alamadık. Abi CC nerede ya?
Yukarıda.
Sabır ya. Piskem gitti gene zaten. Salak salak. Abi CC çok kötü ya. Ben
Keşke orman salmasaydınız onu.
söyledim. Adam sen ya valla.
Bırak deminden beri oyun oynuyor.
Bu oyunda dart var oğlum. Sen anlamazsın.
Toparlarız toparlarız.
Yaparlar ya ADC kasasında. Çok Allah'ım. Yanlış şey yapıyor ya.
Kaplumbağayı sen mi aldın lan?
Kaplumbağayı ben aldım.
ADC ile oynasana.
Senle oynayayım. Sen de gank atalım sağa sola.
Benle oynama, boş ver.
Bekle burada. Gel bana doğru.
Üzerimde görüş var.
Gördüm.
Çık. Üste geliyorlar. Minyonları çıktı. Minyonlarımı alacağım. Hepsi orada.
Ult attı. Ult attı ya. Abi CC kanka bir şey yap gari, orman dön bir şeyler yap kasıl.
Evet.
Olması gerektiği yerde olmuyor. Farklı yerde takılıyordum. Değişik.
Olmuyor kanka vallahi olmuyor. Dördü de şimdi yukarıda bak.
He, değişik bir adam diyor mu işte?
Franco'yu ult atıyor şimdi. Hiçbir şey de olmadı.
Daha çay içeyim ha.
Oyun bitersin geleyim. İyi kaplumbağa alacağız kanka. Şu ADC'yi düşürelim.
Xborg kayıp.
Kalkanı giderse tamam gitti kalkanı oyna. Oyna oyna oyna. Kes bunu. Tamam. Gel kaplumbağa var.
Mid'de ne varmış? Alev atışı. Ben de mid'e doğru geliyorum.
Ne diyeceğim size? CC buff'ı ulti attı.
Buyur. Ne yaptı?
Gel bunu oyna.
Buff'ına ulti attı.
Allah'ım.
<laughs>
Kesti kanka bunu. Oynayın ona. Çok iyi.
Çok güzel. Alta gidiyorum ben. Beynime de.
Gel kaplumbağa. Aha. Bunu oynarım.
Bana attı ultiyi. Atsın.
Buraya kadar. Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi.
Can bastım size.
2'de 2.
Tamam. Malaga mı? <laughs> Can basayım size. Ultim var. 8 saniye var. Kaplumbağa TPS yapabiliriz.
Takımın bir kule yıktı.
Beni gör. Tamam. Gir kaplumbağaya kanka. Şuradan şey yapacağım. CC tutacağım.
CC bizde.
Tuttum sizi. Can bastım size. Tamam. Devam. Oyna kanka şunu kesin gari. CC ne kadar kötüymüş.
Hmm.
Abi hiç hasar yok adamın. <laughs>
Ya
Kagura öldüm maalesef.
Kaçarsın onlar. Kaçar kaçar Kagura kaçar. Ama öldü.
bitti.
Oha. Oha. Adamın attığı ultiye bak. Ulti demişim şeye. Oyna. Ultim var ona göre. Şunu base'i göstereceğim bekle. Sen oyna.
İyi alt yıktık. Harika.
Ultim var. Oyna sen. Ultim var.
Midi itip ben de gireceğim oraya. Sonra üste basalım.
Tüh ya, buff'ını çalamadım.
Geliyorum oraya doğru.
Yemin ediyorum ne güzel.
Okey.
Şu Minotaur ne kadar güçlenmiş böyle.
Beleşkilleri
Minotaur mu?
Vallahi reis çok güçlenmiş şu Minotaur ya.
Aa, oradaymış. <laughs>
Kestik bunu. Salacağım sana. Bir daha vur. Al saldım sana. Çıkamazsın. Çok iyi ulti. 20 saniyem var ultime. Geldim X-Borg'a.
Minyonları temizledim.
Gel gel gel.
Devam edelim. Devam et, devam et, devam et. Tamam ultim 14 saniye var.
Güzel.
Üstte oynayacağım kanka bekle. Irriter. Bekle. Sen ittir orayı. Bak gör beni. Al orayı gör beni tamam.
Altta Helcurt varmış ya.
Kule at oynayacağım.
Evet. Helal CC.
Hiç korkma oyna. Kurdum seni. Can bastım.
Birine TikTok bildirim geldi.
Tamam. İşte bu.
<laughs>
Neyden?
TikTok bildirim geldi sanki birine.
Ha yok yok ben de kestik bunu. Can bastım tamam. Monitör main yapacağım artık bu saatten sonra ya. Bıraktım.
Ah be Ceycon erken atsın. Franco çeker, dikkat edin.
Çok zorluyor.
14 saniye var. Geri çekilin. 14 saniyem var.
Lord'a
14. Valla istedim 4 yapalım ya da mavi yanına.
Aynen Lord var.
Böyle beraber pusarım buraya.
bu beni çekecek. Boş ver onu.
Keşke siz de gelseydiniz.
Yok yok adamları oynuyoruz biz, siz girin.
Geldik. Aa,
Oha ya CC kanka sende bir şey yok mu ya?
Yok. Bu sıkıntı var maalesef.
Gel. Gel gel can basalım sana.
Eyvallah sağ olsun.
İnanmıyorum.
Şey var. Psikolojim var kanka yaparım.
Benim ultim yok oldu.
Irritel bak kanka. Şunu direkt oynarım. Psikolojiyle bekleyin.
Nerede?
Çakal burada ya.
Bekle. Tamam. Oyna. Devam.
Harika.
Tamam. Ultim var. Ultim demişim. Bunu kestirme. Tamam.
Franco nerede? Yok. Kayıp.
Kanka gitti.
Ben onu sattım.
Gel Irtel yakınım sana. İttir orayı. 28 saniyem var.
Lord nerede?
Lord yok oldu maalesef.
Lord. Lord Irtel aldı.
Bence zorla.
15. 15 saniyem var ultime.
Geri çekil.
19 saniyem var.
Kule olmasa çoktan atlamıştık oraya da.
Ultim var.
Aha Helcurt altta. Helcurt gizliden gizliden kule açıyor.
Şuraya
Öldü canım ben işte. Bir
Güzel.
Kanka oynarım.
Sen orada da teksin. Geliyoruz.
Oynayacağım.
Ben de oynayacağım.
Hadi be. Menzil etmedi. Fiske olsa fiske stun atacağım da. Adam koşarak gitti ya. 5 saniye sonra ulti geliyor.
Vallahi koşarak gittim.
4.
Ultim var.
Bizim ultimiz yok mu? Bitti.
Benim de ultim var.
Oynadım.
Ben de girdim. Zıpladım. Iritel vur ona, vur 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 vur. Bir daha vur.
Oğlum çok kötü gitti.
Nice.
Biter oyun.
Elinize sağlık arkadaşlar. Harikasınız.
SPECTER burada, sahne bizim. Mobile Legends'da strateji çözerim. Her hero'da ustayım, her maçta liderim. Bu kanal rehberin, zafer senin elindedir. Oyun içi diyorlar, stratejiler burada. Videolarımla birlik zafer yakında. Rakibin üstüne git, liderlik yolunda. Galibiyet ruhu her zaman seninle. Zafer senin elindedir inançla. Oyunun kurallarını biz yazarız daima. Stratejiyle güçlen, zafer yanında. Specter'la zirveye adım adım tırman. Canavar gibi oynarız, pes etmeden herkes hayran kalır. Beceriyle zafer, birlikte yükseliriz zafer yolunda. SPECTER rehberin her zaman yanında. Her maçta liderim, her hero'da ustayım. Her hero'da ustayım, rakipler. Rakipler hero'da ustayım, rakipler şaşırır, gücüme dayanamaz. Sen de katıl bize, lider ol bu yolda. Mobile Legends'ta zafer senin elindedir. Zafer senin elindedir inançla. Oyunun kurallarını biz yazarız daima. Stratejiyle güçlen, zafer yanında. Specter'la zirveye adım adım tırman. Adım adım tırman.